İnternetten elli bin liraya gizemli kutu aldık.
Açalım Osman Bey.
Hadi açalım.
Aç kanka. Yanlarından falan bantlıyız zaten, açtık biz bunu. Aç kanka. Arkadaşlar kutuyu açtık, direkt bir tane MacBook karşımıza çıktı.
İnanamıyorum. MacBook çıktı.
Şuradan başlayalım bir Osman Bey.
Oğlum şu MacBook zaten kırk elli bin lira var.
Abartma ama. Şöyle MacBook'umuz geldi. Nasıl kanka?
Ben bayağı beğendim.
Kullanırız ya bunu herhalde.
Aynen, eğitimimde kullanırım bunu.
Bir kenara atalım, birazdan bakacağız zaten çalışıyor mu diye.
iPhone altı.
Kırık ama bu oğlum, nasıl iPhone altı bu, arkası cam bunun.
iPhone kaç bu?
Neyse bilmiyorum, buna da bakarız, al.
Aynen.
En kötü satarız ya. Burada bir tane
Gimbal var.
Game Boy.
Game Boy var.
Ama ben bunu beğenmedim. Sallanıyor.
Dandik bir şey ya.
Dandikse at çöpe. Bu ne lan, iPhone on yedi bu?
Bu bayağı iyi oldu.
Kaç paradır ki bu?
<laughs> Oğlum bayağı. Bu çalışıyorsa eğer kâr ettik.
Bakalım. Burada da bir tane iPhone on beş kutusu var. İyi.
İyi, iyi, iyi.
Ama boş galiba ya.
İyi.
Şöyle bir tane de Apple Watch gördüm hemen. Kaçıncı nesil bu? Para eder mi? Lan bu ne oğlum? Bok var arkasında. Series altı diyor. Para etmez.
Çakma herhalde ya.
Series altı diyor. Zaten orijinal bile para etmez. Şöyle iki tane V R'ımızın kolu çıktı.
Oğlum bu da bayağı iyi oldu. Oynarız bunu.
Neyse bunu da kenara koyalım.
İşediniz mi? Ne yaptınız?
Oynarız. Oğlum bu ne?
Oo, işte bu.
Kanka sen parfümden anlarsın. Nasıl bir şey bu? Oy, orijinal mi?
Orijinal. Ben bayağı beğendim.
Kaç para ki?
beş bin lira.
Kaç para ki? İyi, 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 iyi. Sıkarız onu da arkadaşlar.
<laughs> Ortam çok güzel koktu lan.
<laughs> Bu ne? Bu da AirPods. Boş.
Allah ya, bu, bu da boş.
Boş. Hayırdır ya? Oğlum mouse çıktı lan.
İyi.
Yalnız bu sıfır direkt bak. Görüyorsun. Hiç açılmamış.
Parfüm bayağı iyi oldu.
Parfüm çok iyi oldu.
Bunu İbo'ya hediye edelim. Çok pis kokuyor.
Şu geveli olan İbo'ya mı?
Aynen öyle.
Arkadaşlar MacBook'u da açtık ve çalışıyor.
Ben bunu eğitimimde kullan...
Derslerinde, eğitiminde kullanırsın.
Aynen öyle.